Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün Covid'in şampiyonu olan, yükselme şampiyonu olan, tavan tavan serilerinin Covid zamanındaki şampiyonu olan R T A Laboratuvarları, Biyolojik Ürünler İlaç ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ni inceleyeceğiz dostlar. Evet, Covid dendi, Ernis varyantı dendi. Tekrardan R T A Laboratuvarı, R T A L B yükselmeye başladı. Yine bir önceki dönemsel hareketine, Covid dönemindeki hareketine başladı gibi duruyor dostlar. Fiyat hareketliliği zaten bir süredir yukarı yönlüydü. Fakat sonrasında karşılaştığı tavan, e, karşılaştığı dirençle beraber burada tavan serilerinden burada düşüşe geçti. Tekrardan bugünlerde bu Covid'in e, yayılmasıyla, Türkiye'de görünmesiyle beraber, Antalya'da dokuz kişide görünmesiyle beraber e, tavan serilerine başlamış oldu dostlar. Bugün on sekiz virgül on ikide kapanışını gerçekleştirdi. Artı dokuz virgül doksan beş artı on ile burada kapanışını yapmış oldu. Peki bundan sonrasında bizi hangi fiyatlar bekliyor? Hedeflememiz neresi? Fiyat hedeflememiz, destek ve direnç noktalarımız neresi? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu ve bunun gibi videoların devamları için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız seviniriz dostlar. Ayrıca S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Buradaki metni okuyup anladığınız varsa S P K uyarı metnini hemen analizimize geçelim R T A laboratuvarına. Evet, R T A laboratuvarında şu Ichimoku bulutunu bir öncelikle kapatalım. Buradaki fiyatın geniş bir hareketine bakalım. Evet, pandemide söylemiştim bu seviyelerden sıfır yetmiş dört bir lira on altı kuruş seviyelerinden, tabi burada bölünme de gerçekleşmişti, seviyelerinden yirmi sekiz T L seviyelerine kadar yükselme olmuştu dostlar R T A'da. Ardından burada e, aşı, ben o dönemleri çok iyi hatırlıyorum. Aşı olup olmayacağını, aşının R T A laboratuvarlarında e, yapılıp yapılmayacağı dönem konuşmalarından sonra burada e, yere doğru çakılmalar yaşandı. E, yaklaşık hangi seviyelere kadar geldi? beş virgül seksen seviyelerine kadar geri çekilme oldu yirmi sekiz T L'lerden. Bu seviyelerde alanlar buralarda büyük zararla çıkmış oldu dostlar. Nitekim sonrasında bakın burası Fibonacci fiyat hareketi. Burada direnç seviyesi olan on virgül doksan altı seviyesi bir türlü aşılamadı dostlar. Ardından burada bir aşım gerçekleştirdi ve on dört virgül yirmi iki seviyeleri burada gözlemlendi. Sonradan tekrardan aşağı düşüş yaşandı ve sonrasında tavan serisi burada başlamış oldu. Ağustos'un sonu itibariyle ve fiyat tamı tamına on dokuz kırk sekizlere kadar ilerlemiş oldu dostlar. E, R T A'da. R T A'da orada da destek dirençle karşılaşıp tekrardan on dört kırk seviyelerine kadar burada destek buldu ve şu anda da zaten on sekiz virgül on iki ile tavan serisini tekrardan başlamış gibi duruyor.
Peki nerelere kadar gidecek R T A laboratuvarı? Hangi seviyelerde dirençle karşılaşabilir? Nerelere kadar gidebilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şurada Ichimoku bulutuna bir bakalım. Göstergelere bakalım. Ardından hedeflememize bakalım dostlar. Evet, baktığımız zaman e, burada tavan serisi bu Covid'in Ernest varyantının Türkiye'de görünmesiyle beraber öncesinde pardon burada bir düşüş eğilimi vardı. beş günlük bir düşüş eğilimi vardı. Endeksle beraber zaten düşüyordu. Ardından burada e, Ernest varyantı ile beraber fiyat kendini yukarı doğru atmış durumda. Zaten o günlerde dokuz günlük ortalamayla yirmi sekiz yirmi altı günlük ortalamanın arasında kalmıştı. Ve sonrasında şu anda dokuz günlük ortalama ve direnç noktalarında kırmış durumda. Kendini yukarı doğru atmış durumda dostlar. Peki bu seviyeden sonra nereye gidilebilir? Hemen ondan bahsedelim. Evet, on sekiz virgül on iki seviyesinin aşımı takdirinde burada on dokuz virgül, şunu hemen kapatalım geri, burada net bir şekilde görünsün fiyat. on dokuz virgül kırk sekiz seviyesi burada bizim direnç seviyemiz olarak görünüyor. E, Salı günü bu seviye gözlenebilir dostlar. Üstüne çıkılabilir tavan serisine geldiğimiz için. Burada on dokuz virgül kırk sekizin aşımı takdirinde yirmi üç virgül yirmi dört seviyesi bir sonraki direnç. Bu noktaları isterseniz not alın. Evet, başlayalım. İlk önce on dokuz virgül kırk sekiz dedik direnç noktamız Fibonacci'ye göre. Bakın buradaki fiyat hareketliliğine göre buradaki yaşamış olduğu direnç noktalarından bahsediyoruz. Ee, burada on dokuz virgül kırk sekiz bizim direnç noktamız. Ardından oranın kırılımı dahilinde yirmi üç virgül yirmi dört seviyesi. Buranın da kırılımı dahilinde, nitekim bakın burada kırılım e, gerçekleşememiş. Dolayısıyla burası da önemli bir direnç seviyesi. Kırılımı dahilinde o zaman hedeflememiz olan yirmi sekiz T L'ye doğru fiyat hareketliliği gözlemlenebilir. Peki bu Covid'in R T A laboratuvarına etkisi nedir? O dönemden de hatırlayacağınız gibi e, sağlık sektöründe, eczane sektöründe e, fiyatlar yukarı doğru gidiyordu. Laboratuvarlarda fiyatlar yukarı doğru gidiyordu. Çünkü sağlıkla alakalı e, yaşadık, yaptıkları e, Ar-Ge çalışmalarıyla çıkarttıkları kitler vesaire R T A laboratuvarında da bu e, söyleniyordu. E, testlerde bu tabii ki de kullanımıyla beraber satışı söz konusu oluyor. Dolayısıyla e, firmaya, şirkete karlılık kazandırıyor ve e, yani bugün Covid testi herkes olmuyor. E, ama Covid eğer ki Türkiye'de tekrardan e, yükselirse o zaman elbette test kitleri burada artacaktır. Dolayısıyla bundan da hem üretim hem de kazanç sağlayacaktır R T A. Bunun da fiyatlaması burada gerçekleşir. E, fiyat hareketliliği tekrardan kendini yukarı doğru, ileri doğru atar, yukarı doğru götürür dostlar. Şu anda on sekiz virgül on iki seviyesi. Buradaki bu tavan serisinin muhabbeti tamamen bu e, Yani bu rakamlar da dostlar Türkiye genelinde seksen dört milyon kişinin yaşadığı göz önünde bulundurursak doksan milyona yakın. E, elbette herkesin bir test yaptığını düşünürsek en basit tabirle o zaman doksan milyon e, kit satılması, doksan milyon test satılması söz konusu olur bir seferliğine yapılacak iş için. Fakat e, bunlar tabii ki de farklı rakamlar. En basit usulden bahsettim sizlere, en basit hesaplamada. E, dolayısıyla e, yüksek kazançlar sağlayabilirler yapacakları farklı geliştirmelerle de tabii ki. Yani R T A bu testi yapmayabilir, farklı bir şey de yapabilir ama e, laboratuvar olduğu için, biyolojik ürünler, ilaç ve makine sanayi dediği için bu Covid ile alakalı yapacağı herhangi bir e, test kiti olur, başka şeyler olur, e, bunlarla alakalı karlılık kazanacağı için e, dolayısıyla fiyatına da yansıyacaktır, popülerliğine de yansıyacaktır dostlar. R T A laboratuvarları, sağlık sektöründeki firmalar, e, sağlık firmaları elbette burada tavan serilerinde gider dostlar. Eğer şirkette bir herhangi bir bozulma, herhangi bir sıkıntı yoksa. Hacimsel anlamda zaten işlem az görüldüğü için, insanlar satmadığı için burada işlem az. Ee, burada buradaki seviyelerin aşağıda olması sizi yanıltmasın dostlar. Baktığımız zaman trendi zaten e, bu düşüşte aşağıdaydı, sıfırın altındaydı. Ardından tavanla beraber yukarı doğru gidiyor. Şu anda e, üste çıkmış durumda, aşırı alım bölgesine doğru şu anda yaklaşmış durumda dostlar. E, R S I'ye baktığımız zaman R S I altmış beş virgül doksan beş seviyelerinde. Bu da e, zirve noktalarına, yani aşırı alım seviyelerine yakın seviyelerde R S I için. E, altmış beş virgül doksan beş biliyorsunuz yetmişte e, burada son nokta diye görülüyor. Üstü aşırı alım seviyesi olarak gözlemlenebiliyor. Bakın şurada zaten görüldüğü üzere şuradaki yeşil olan, sarı olan alan bölge aşırı alım seviyesi olduğunun göstergesidir. Nitekim burada da şu anda o bölgeye yakın bölgedeyiz dostlar. Fiyat kazanç oranı beş virgül on yedi. Hızlı oran finansallarında da yüzde dört virgül yirmi üçlük bir artış vardı Temmuz'da. E, şu anda da zaten devamlılığını sürdürüyor. Evet, R T A'da dediğimiz durumlar söz konusu. Pandeminin şampiyonu, pandeminin parlayan yıldızı olan hisse e, şu anda da e, varyantla beraber kendini yukarı doğru atmış durumda. Tavan serilerine başlamış durumda. Buradaki ana hedef noktamız elbette belki sizin için az olabilir ama yirmi sekiz e, noktası burada ilk hedef noktamız. Ardından e, büyük hedefe geçtiğimiz için konuşuyorum. kırk bir virgül seksen, altmış dört virgül on, seksen altı virgül kırk beş ve zirve noktası da yüz virgül iki seviyesi. Elbette bu hissede hedef noktamız olarak görülebilir dostlar. Dediğim gibi bu e, buradaki pandemi varyantını, pandemideki bu e, Covid ile alakalı, Covid'in varyantlarıyla alakalı Türkiye'de göz, gözlenirse, görülürse elbette R T A'ya da olumlu bir şekilde, sadece tabii R T A değil diğer sağlık firmalarına olumlu bir şekilde hisselerine e, yarayabilir dostlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum.